Bakın şimdi kendi televizyonundan geliyor Sayın Yılmaz. Nedir o? Güç odağının televizyonu.
Ben Sakarya'dan geliyorum.
Bize gerek yok.
Yine yanlış söylüyorsunuz.
Bize gerek yok. Bir daha biraz önce bana gelen haberlerden aynı şekilde oldu.
Yine yanlış söylüyorsunuz. Bak hep yanlış haber geliyor size.
Efendim günde kaç kez, haftada kaç kez hangi <clears throat> televizyona çıktınız?
Yani milletin gözüne baka baka yanlış şeyler söylüyorsunuz.
Hangi televizyonlardan devam?
Yanlış şeyler söylüyorsunuz.
Efendim
Ben Sakarya'dan geliyorum, televizyona falan çıkmadım.
Yılmaz.
Sakarya'da 3 tane mahalli televizyona çıkacaktım, çıkamadım, bu program için geldim.
Evet.
Onlardan da özür diliyorum.
Sayın Çiler, ikinci soruyla ilgili, vaatlerinizle
Efendim, evet, ikinci soruya
Yani bu kadar da
ilgili.
geliyorum.
yanlış bilgi verilir milletin gözüne baka baka.
Son bir ay içerisinde Sayın Yılmaz'ın hangi ekrandan nereye gittiğini, kliplerini hangi ekranlardan hakikaten kamuoyuna yansıttığını görmek mümkündür.
Bir kere de doğru konuşun. Ha? Ha?
Ona bakmıyoruz şimdi. Şimdi
İzin mi alacağım sizden?
ikincisi Sayın Yılmaz, biraz daha, biraz daha yumuşak olabilseniz.
Sorunun benimle ilgisi var mı Sayın Kırca? Sorulan sorunun benimle ilgisi var mı? Doğru yoldan tasfiye edilen kişiler soruluyor.
Şimdi enflasyon,